Gene.
Hepsini takacaklar mıymış?
Dikilecek bir tane direk var oraya.
Bir direk aşağı.
He.
Şimdi ani yok ki.
Var var direk orada.
Yukarıda gidiyor biri.
Yok yok, aha böyle böyle.
Buradan karşıya geçiyor. Burada kopmuyor da öbür tarafta kopuyor.
Ha.
Bu direk de yıkılmazsa iyi. Öbür direk gidecek galiba. Onu söküp takmalar lazım aralara.
Onu şeyden götürecekler yol boyu.
<clears throat> Buradan avluya geçmesi gerekiyor viraja. Öyle gitmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, mahallemizi şu karşıda biliyorsunuz çıktığım bir trafo var. O trafoyu mahallenin ortasına veriyoruz. Bu ırmaktan karşısı çarşamba. Bu tarafı ise Asarcık oluyor. iki kilometre, iki kilometre değil, bir sekiz yani bir sekiz kilometre sonra benim iş yerine varmış oluyoruz. Tabii yine ırmaktan bu tarafı yine Asarcık oluyor. Oradan o yana ırmaktan karşı taraf çarşamba oluyor. Yine burası aynı elektrikten faydalanıyor. Bir mahallenin yarısı çarşamba, yarısı Asarcık. Direği de hemen aşağıya verdiler trafoyu. Güzel oldu. Çok eskiydi trafomuz. Müşterek arası. Müşterekte de çalışanlar var. Telin gerginliğini ayarlayıp gerginliğini ayarlıyorsunuz değil mi? Üç direkte.
Evet evet.
Evet arkadaşlar, uzun zaman önce direkler dikildi, artık teller çekiliyor. Önce ana hatlar bitecek. İşte bir orada bakın bağlama devam ediyor. Bugün onlarla ilgileneceğim. Ondan sonra öğleden sonra iş yerine geçebilirim. Çünkü burada şu an elektrik yok. Video yükleme işleme ise dün geceden bu sabaha kadar sadece yüzde yetmiş beş yüklenmiş. Bunları tamamlamamız gerekiyor. O yüzden iş yerine gidip modemi orada takacağım. Çünkü oradaki elektrik çarşambadan geliyor. Buradaki ise Asarcık'tan zaten çalışma olduğu için kesildi. Direkt altında eklemeler yapılıyor. Buraları tamamlanmış. Şimdi trafoya sıra geldi. Köprünün yanında hemen trafo var. Bu da devireceğiniz değil mi? Tüh.
Su olsun. Doğa batı fark et.
Yabancılar gelmesin dedi. Baksana.
Anam makaron da kullanıyormuşlar ya.
Yabancılar. Çakmağın var yıldığın kadar.
Dörtlü makaron yapmışlar. Ben de motorlu testerelerde kullanıyorum. Çakmağına tutuyorum, yapışıyor. Aynı değil mi?
Pürmüz.
O benim pürmüz böyle değilmiş. Bu büyükmüş.
Yalama.
Benimki bu kadar. Master C F'de kullanıyorlar biliyor musun?
Kaynak kaynakta kullan.
Yakıyorlar. O da yetiyor yani bunlara.
Aç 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 aç.
Buna gerek yok buna.
Aç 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 aç.
Nurgaz pürmüz diyorlar. Başka markalar da çıkar.
Tamam tamam.
Nasıl uçuruyor böyle diyor. Nasıl çekiyor değil mi?
O ne dayı?
Çekiyor, yutmaz.
O hoş oluyor. Bunun çekmesi hoşa gidiyor. Aynı gres gibi bu, ne bu, yapıştırıcı mı?
Yok, yapışkan o.
Şey gibi İran mumu diyorlar. Onun gibi bir şey var içinde galiba.
Bildiğin yapışıyor bu.
Benimkinin içinde yok.
Silikon gibi yapışıyor.
İyi, su sızdırma falan yapmaz değil mi?
Yok. Su geçmez buradan.
Güzel olmuş. Elime yapıştı hemen.
Onun için yapılıyor.
Sen nereliydin?
Sıkıntı yok.
Erzurum amca.
Erzurum mu?
He.
O da Erzurum. Siz nereliydiniz?
Çarşamba.
Nereymiş?
Çarşamba.
Çarşamba mı?
He.
Ha, o bizdenmiş o. O da bizden ya.
Bu bizden.
Fark etmez.
Tabii bu, bu. <laughs>
Bizim şehirdenmiş diyorum. Yanlış anlama.
Şenkaya amca.
Şen?
Erzurummuş.
Şenkaya.
Şenkaya.
He amca.
Olta yakın mısın?
Aa bak, aa bu Erzurum'du.
Yakın amca.
Bu da Erzurum değil mi?
Şenkaya şeyleri ta- tanıyor mu
Ağrı.
Ağrı mı?
topalları?
He.
Amca topal soy ismini duydum da tanımıyorum.
Siz nereliydiniz?
Ben Ağrılıyım abi.
Nere?
Ağrılı.
Ağrı.
Evet.
He, bu da Ağrılı.
Evet.
Bir tane daha var. Bu Çarşamba mıydı? Erzurum muydu?
Bu da Erzurumlu.
Erzurum mu? Bak onu onu biliyorum, onu görmüştüm onu.
Onu tanırsın daha önce.
He.
Türkiye'nin en sağlam
O diğeri nereli o? Direkte bir tane daha var. O nereli?
O da Ağrılı.
Ankara.
Ağrı Ağrı.
Ağrı. Oo, hepsi doğumlu. Ne güzelmiş ama. Evet arkadaşlar, çalışanlar biraz önce yemeklerini yediler. Bu sefer ben iş yerine gideceğim. Yarım kalan videoyu yüklemeye çalışacağım. Akşamdan hep aynı saatlerde video bekleyen takipçilerim var. Onları onlar tam da video bekledikleri saatte video atmam gerekiyor. Çünkü o şekil, hep o şekil yaptım. Yine o şekil yapmam gerekir. Bir de gitmişken köpeklerin mamalarını vereceğim. Bugün elektrikleri şu direğe kadar bağlayacaklar. Şuradaki direğe kadar. Ondan sonra bugünle beraber, bugün birinci gün, iki gün daha iş var bugünden sonra. O zamana kadar inşallah bitecek. Ondan sonra su motoru vardı o yanda. Ona da bir direk gerekiyormuş. Onu da halledecekler. Hayırlısı. Şu anda trafonun orada çalışıyorlar.
İşte adamlar buradalar. Evet, çeşmede yapılıyor. Önce buraya yapılacaktı. Gördüğünüz gibi bayağı yüksek. Sonra biraz daha alçatıp yana çektiler. Bir de yol seviyesine gelmiş. Güzel olmuş. Buraya da araç park edebilir belki. Ne olur ne olmaz göreceği çok güzel olmuş. Betonu atılacak tabii daha sonra. İşte suyun çıktığı yer. Suyun çıktığı yer buradan. Yani bir musluk boyuna kadar çatıyormuş maşallah. Bakın halen buradan bile su çıkıyor bakın. Tam çeşmenin eşildiği yerlerden kaynak suları fışkırmaya başladı, kaynak suları. İşte bir içip tadına bakacağım. Suyun tadı gerçekten güzelmiş. Bir yer buradan çıkıyor. Ha işte bakın buranın önünü kapatınca su o yana geçti galiba. Nasıl geçtiyse bakın şu anda burada sızdırma yok. Buralarda sızdırma yok. Su bu tarafa geçmiş su. Nereden geçiyorsa galiba arka tarafları doldurunca böyle buraya geçiyor. Burada biraz daha eşme yapılması gerekiyor. Kaya bu şekil böyle giriyor. Oraya da geçiyor. Bir galiba aralarında bağlantı olduğu için önünü kapatınca su buraya gelmiş. Bayağı akıyor bakın. Hemen doluyor. Çok güzel. Kış ayının bol yağmurları başlamamasına rağmen güzel su akıyor. Evet arkadaşlar, köpeklerin mamaları sürekli hamur yiyemezler. Arada bir et vermek lazımdı. Çocuk çocuklardan hallettik birini. Bu da burada. İşte mama alacaktım ama şey neydi ya? Mama nereden satılıyor mamaları bilmiyorum. İleride belki mama da alırım ama bunları bayağı sevmiş bunları. Bir de orada önce ekmeği yemek yerine arasındakileri yemeye çalışıyor önce yemek yerine. Şimdi bu ekmekleri bölersem ufak ufak parçalara ayırıp hızlı yiyorlar. Böylece yağır ağır yavaş yavaş bu şekil yiyorlar. Güzel yine. Yumuşak taze yani. Zaten Bazen çok bayatları bile yemiyorlar. Bazen özellikle bu buyu yemiyor. Şimdi bilgisayarı bağladım içeriye. Bilgisayarı yüzde yetmiş beşte kalmış halen. Çünkü elektrik kesildi, elektrikler. <clears throat> Sucuklarını içinden yemiş, içinden öncelikle biliyor yani et olduğunu, arasında bir şeyler olduğunu. Öncelik onları yiyor daima. Ondan sonra bunları yiyor herif. İkisi de yatarak yiyorlar. Bugün havalarda çok güzel havalar. Bu ekmek önceden hafif gramajı olarak veriyordular. Şimdi bugün büyük gramajı olmuş dedim. Beğenmedim yani. Hem ağır hem sert oluyor. Yumuşak olmuyor. Bayat değil de ekmeğin hamurunu çok koymuşlar. Ağırlığı artmış ama küçük bir ekmeği iyice sıkıştırmışlar. Kabarmamış yani, kabarması gerekiyor. İyice pamuk su olması gerekiyor ama bu bayağı ağırmış bu. Evet, geldiğimde yüzde yetmiş beş, şu anda yüzde seksen beş oldu. Elektriği verdikten sonra belki saat yediye kadar inşallah video yüklenmiş olur. Evet arkadaşlar, tekli kablo değil, sanayi yani üç faz bir topraklama var. üç faz bir topraklama, böyle tekli kablo olarak güzel olmuş. Diğer kablolar ise işte orada evlerini orada görüyorsunuz, bir sürü kablo varmış orada. Bu tarafın bir kısmını bugün bitiriyorlar. Yani bizim oraya kadar, ama bizim evin oralara şu an elektrik gitmeyecek. Oradan sonra daha ileriye gidecek. Sulama dinamosunun sanayi şey var, direği, orada bir direk eksiği varmış. Onu da takmaları gerekiyormuş. Bu taraf hiç yapılmadı. Bu tarafta yarından sonra yapılabilir. Şu anda ustalar trafoyu bağlamaları yapıyor. Akşama kadar elektriği bitirecekler.
Hep şeyin ya.
Geliyor ha.
Kendilerinin ya.
Onların herhalde.
Ama diyor yani seçme sıra geldi mi diyor ben yine zehir. Yani adam buna veriyor da. Huylu huyundan vazgeçer mi?
Geliyor. Bile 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 göre göre gidiyor.
Daha iyi.
Ya geleceğim inşallah, geleceğim.
Oo, daha iyi. Bir gün zaten.
Geleceğim.
Kesmişler mi ya? Bir de ben yükledim. Ne mi la? Oğlum o tek başına zorluyor ya. Kısadır belki. Ha gayret. Vallahi iki adım attım, nefesim kesildi. Değil mi? Benimki direkt çakmıyor ki.
Yok, sıkıntı yok.
Olsun. Kaskeleri takmaya gerek yok. İş bitti zaten. Paydos ettik. Benim başımda bere var değil mi la? İş bitti. Ceyranlar da beğendi. Bağlandı. Bir de e, yasal olarak kask takma zorunluluğu var da hemen takıyorlar bunlar da. Alışmışlar.
Bu çıkışa yaparım. Bu çıkışla işim yok. Bu çıkış ta oradan beri gidiyor şeye.
Trafo açık hayır.
Şimdi yarın trafodan da atacağım ben.
Evet arkadaşlar, çaylarımızı içtik. Şimdi toplanıyorlar. Elektrikler de bağlandı. İki gün sonra tam olacak. Soğuk lambaları da yanacak böylece. Bir tarafı bağlı değil, yarın bağlayacaklar. Bugün geç yaptılar. Yoksa bugün gece cereyansız kalırdık yoksa.
Tabii. Güzel.
Tabii.
Güzel oluyor güzel.
Tabii güzel oldu. Başka nasıl olacak?
On numara.
Bunları tanıyor musun hepsini?
Böyle He?
Nereli bunlar?
Çarşamba.
Çarşamba değil lan, ne atıyorsun? Ağır ağır Erzurum.
Oralı.